Supreme.
Olma Eyşan bana karşı, çünkü aşıp gelemiyor. Bu konulara hassas kaldım, kalbim kaçık bir şizofrenin elinde olabilir. Umrumda değil, sende kalabilir. Zaten olsa başkası da çalabilir. Ama bilmiyorum, düşünmem mi gerekiyor? Sikime sürdüm hayatı, laf etmen mi koyuyor bana sence? Bir düşün, katil olmuşum, kancık bir kızı düşünebilecek miyim bu lanet kafamı doldururken? Garip bir kız duvara bakarken düşünüyormuş beni. Külahıma at bu lafları, zaten daha kafadan unuttum seni. Bulamazsın beni, hayalet oldum, ismimi unuttum sanırım. Düşünmem gerekiyor, Sabri miydi İsmet mi? Gerek yok, lakabım zaten ölünün biriydi. Şakağıma tuttuğum namluyu, ciğerlerim terk ediyor bu bedenimi. Göremiyorum gözlerindeki morluğu. Hayatım bir bana mı var lan zorluğu? Hissedemiyorum içimdeki korkuyu, zaten terk etmiş duygular bedenimi. Kanlar içinde yerde yüzü koyun rahmetli buldu. Dramatik bir kitabın içindeyim, artık sonum geliyor, nefes yetmiyor. Kalbimin odacıklarını nasıl temizleyeyim? Pis kanlar geziyor, ben istemiyorum bu hayatı, kader değiştirilmiyor. Olma Eyşan bana karşı, çünkü aşıp gelemiyor. Bu konulara hassas kaldım, kalbim kaçık bir şizofrenin elinde olabilir. Umrumda değil, sende kalabilir. Zaten olsa başkası da çalabilir. Ama bilmiyorum, düşünmem mi gerekiyor? Sikime sürdüm hayatı, laf etmen mi koyuyor bana sence? Bir düşün, katil olmuşum, kancık bir kızı düşünebilecek miyim bu lanet kafamı doldururken?